Truva Savaşı, mitoloji ve gerçekler. Truva Savaşı, Homeros'un İlyada ve Odysseia destanlarında anlatılan, mitoloji ile tarihin kesiştiği efsanevi bir olaydır. Medaömdos 13. yüzyılda Çanakkale'deki Truva, Troya kenti ile Akalar, Yunanlar arasında geçtiği söylenir. Mitolojiye göre Truva Prensi Paris'in Sparta kralı Menelaos'un karısı Helena'yı kaçırması savaşı başlatır. Paris'in yargısında Afrodit'e en güzel unvanını vermesi Hera ve Athena'nın öfkesini çeker. Agamemnon liderliğindeki Aka ordusu 10 yıl süren bir kuşatmayla Truva'yı hedef alır. Savaş, tanrıların müdahalesi Akhilleus ve Hektor'un kahramanlıklarıyla doludur. Ünlü Truva atı hilesiyle Akalar şehri ele geçirir. Arkeolojik olarak Heinrich Schliemann'ın 1870'lerde Hisarlık Tepesi'nde bulduğu Truva, 9 katmanlı bir yerleşimdir. Truva, VTA katmanı, MOD 1250-1180, savaşın tarihsel zamanına denk gelir ve yangın izleri taşır. Hitit metinlerinde Wilusa olarak geçen Truva, Mikenlerle çatışmış olabilir. Manfred Korfmann, Truva'nın Hitit müttefiki olduğunu savunur. Ancak bazı uzmanlar, Homeros'un anlatısının mitolojik bir abartı olduğunu belirtir. Truva atının varlığına dair kanıt yoktur, deprem veya hile metaforu olabilir. Truva, tarihsel ve kültürel bir miras olarak UNESCO listesindedir.